Herkese merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde fiilimsinin türlerine giriş yapmıştık. Fiilimsileri biliyorsunuz 3 gruba ayırmıştık. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olarak. İsim fiili anlattık, eklerini verdik, örneklerini anlattık, kalıcı isimleri anlattık. Daha sonra sıfat fiile geçtik. Sıfat fiilimizin eklerini anlattık. Neydi sıfat fiilimizin ekleri? Nasıl kodlamıştık zihnimizde? Anası mezar dikecekmiş şeklinde kodlamıştık. Sıfat fiillerle ilgili örnekler verdik. Şimdi devam edelim. Sıfat fiilimize devam edelim şöyle. Evet, örneklerimizi verdik. Örneklerimizin ardından hemen notumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi isim fiillerde biz ne anlatmıştık? Demiştik ki bazı kelimeler isim fiil eklerini almalarına rağmen bir kavramı karşıladığı için, kalıcı ad oldukları için fiilimsi özelliklerini kaybediyor demiştik. Bunlara nasıl örnekler vermiştik? Dolma, sarma, çakmak, uçurtma, kazma. Bunlar isim fiil eklerini almalarına rağmen kalıcı ad oldukları için fiilimsi özelliklerini kaybediyor demiştik. Sıfat fiillerde de aynı durum var arkadaşlar. Bazı sözcükler sıfat fiil eklerini almalarına rağmen kalıcı isim oldukları için fiilimsi özelliklerini kaybetmişlerdir. Örneklerimize bakalım. Yakacak sıkıntısını bu yılda çekeceğiz. Burada yakacak derken yakılan şeylerden bahsediyor arkadaşlar. Yani kömürden bir kavramı karşıladığı için, bir kavramın adını karşıladığı için kalıcı ad olmuştur ve bu fiilimsi özelliğini kaybetmiştir. Yakacak kelimesindeki acak eki normalde sıfat fiil ekine aittir. Fakat dediğim gibi bir ismi karşıladığı için, bir kavramın adı olduğu için artık o fiilimsi özelliğini kaybedip kalıcı isim olmuştur. Diğer örneğime bakıyorum. Dolmuş tıklım tıklımdı. Şimdi buradaki dolmuş insanların bir yerden bir yere gitmek için bindiği toplu taşıma. Sonuçta bir kavramın adını karşılamıştır arkadaşlar ve kalıcı ad olmuştur. Bundan dolayı fiilimsi özelliğini kaybetmiştir. Bu da bizim için çok önemlidir. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu da çok önemli sorularda karşımıza çıkıyor. Bazı fiilimsi ekleri arkadaşlar kip eki olarak da kullanılabilir.
Mesela acak ecek ekini ele alırsak sıfat fiilde acak ecek eki var, doğru mudur? Evet. Ama normalde kip eklerine baktığımızda gelecek zaman ekimiz de acak ecektir. Ya da sıfat fiil ekine ait olan mış miş, kip eki olan geçmiş zaman eki olarak da kullanılabiliyor. Yani şöyle söyleyeyim kısacası arkadaşlar. Sıfat fiil eki olan mış miş ile geçmiş zaman eki olan mış miş karıştırılmamalı. Ya da sıfat fiil eki olan acak ecek ile gelecek zaman eki olan acak ecek karıştırılmamalı. Yine sıfat fiil eki olan mazmez, geniş zaman kipinin olumsuzu olan mazmez ile karıştırılmamalı. Bunlar çok önemli bizim için. Bunların örneklerine bir bakalım hep beraber. Evet, bunları anlayabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Cümleleri en baştan anlamlı bir şekilde okumamız gerekiyor. Arkadaşlar şöyle bir not size söylemek istiyorum. Sıfat fiiller cümlede sıfat görevinde kullanılabiliyorlar tabii ki. Sıfat görevinde kullanılıyorlar. Çünkü ismi niteliyor sıfat fiiller. Mesela örnek vermiştik. Öpülesi eller dediğimizde öpülesi sıfat fiildir. Fark ettiyseniz öpülesi sıfat fiilin önünde bir isim vardır. Zaten Türkçe'de sıfatın görevi de budur. Diğer adı ön addır. İsimlerin önünde bulunur. Öpülesi eller dediğimizde öpülesi sıfat fiildir ve sıfat fiilin arkasında hemen bir isim bulunur. Yani sıfat fiiller de isimlerin önünde kullanılır. Bundan dolayı sıfat fiiller de sıfat görevinde kullanılır. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Bu da önemli bir not sizler için. Örneklerimize bakalım. Tutmaz dizlerim birden düzeldi. Şimdi buradaki maz geniş zamanın olumsuzu mudur? Yoksa sıfat fiil midir? Bunu nereden anlayacağız arkadaşlar? Dediğim gibi biraz önce bahsettiğim gibi sıfat fiilin arkasında bir isim oluyor ve ismi nitelemesi gerekiyor. Tutmaz dizler. Zaten arkadaşlar sıfat fiilleri bulabilmek için nasıl sorusunu sorabilirsiniz isme. İsme nasıl sorusunu sorun, cevap verirse o sıfat fiildir. Bu da önemli bir not sizler için. Tutmaz dizlerim. Şimdi tutmaz, buradaki maz ya geniş zamanın olumsuzudur ya da sıfat fiildir. Hemen teyit ediyorum. Tutmaza sıfat fiil dersem arkasında dizler diye bir isim yok mu? Var. Öyle değil mi? Hemen teyit edelim. Nasıl dizler? Tutmaz dizler. Anlamlı oldu mu? Evet. O zaman bu sıfat fiildir diyeceğim. Bakın önemli bir not.
Tekrar ediyorum. Sıfat fiiller isimlerin önüne gelir. Aynı Türkçedeki sıfatlar gibi. Zaten sıfat görevinde kullanılıyor. Ve sıfat fiiller isimlerin önüne gelerek onları niteler. Peki ben nitelediğini nereden anlayacağım? Hemen isme nasıl sorusunu soracağım. Nasıl sorusunu sorup sıfat fiildeki cevabı alırsam o sıfat fiildir. Tutmaz dizler. Nasıl dizler? Tutmaz dizler. O zaman bu sıfat fiildir diyeceğim arkadaşlar. Peki bunun sıfat fiili olduğunu anladık. Devam ediyorum. Dedemin dizleri tutmaz. Şimdi buradaki tutmaz, maz eki geniş zamanın olumsuzdur. Nereden anlıyorum bunu? Bir kere sıfat fiiller isimlerin önüne gelir arkadaşlar. Bu ismin önüne gelmemiş. Diğer bir nokta, tutmaz, tutar. Geniş zaman bildiriyor. Geniş zamanın olumsuzdur, çekimleniyor. Ama fiilimsiler çekimlenemez. Bundan dolayı tutmaz dizlerim derken tutmaz sıfat fiildir. Dedemin dizleri tutmaz derken bir iş oluş hareket bildiriyor zaten fark ettiyseniz. Geniş zamanın olumsuzdur. Yani kip ekidir arkadaşlar. Devam ediyorum. Diğer cümleye çok dikkat et. Koşar adımlarla yanıma geldi. Koşar adımlar. Şimdi şöyle yapıyorum. Buradaki ar ya sıfat fiildir ya da geniş zaman eki olan ar erdir. Nasıl anlayacaktım bunu? Sıfat fiiller isimlerin önüne gelir ve <clears throat> sıfat fiiller isimleri niteler. Peki sıfat fiillerin isimleri nitelediğini nereden anlıyorum? İsimlere nasıl sorusunu soruyorum. Bakalım, koşar adımlar. İsmin önüne gelmiş mi? Adım isimdir. Sıfat fiil ismin önüne gelmiş. Soruyorum hemen teyit etmek için. Nasıl adımlar? Koşar adımlar. Evet, cevap aldım. O zaman bu sıfat görevinde kullanılmıştır. Sıfat görevinde kullanıldığı için tabii ki sıfat fiildir bu. Gayet açık. Devam ediyorum diğer cümleyle. Her sabah mutlaka koşar. Buradaki koşar yüklemdir ve bir zaman bildiriyor. Zaman bildirdiği için de bir kip ekidir. Peki ar hangi kipe aittir? Geniş zaman kipine aittir. Devam edelim. Gelecek yıl şampiyonuz. Şimdi buradaki gelecek kelimesindeki acak ecek ya sıfat fiildir ya da gelecek zaman ekidir. Nereden anlayacaktım bunu? Sıfat fiiller isimlerin önüne gelerek onları nitelerler. Bakalım gelecek yıl buradaki ismin önüne gelmiş mi?
Evet, ismin önüne gelmiş. Teyit etmek için ne yapmam gerekiyor? Sağlamasını yapalım. Hani sıfat fiiller ismi niteliyordu ya. Nitelediğini nereden anlıyordum? İsme nasıl sorusunu soracaktım. Nasıl, hangi sorusunu da sorabilirim? Hangi yıl? Gelecek yıl. Bakın cevap verdi. Hangi, nasıl, bunlar sıfata ait kelimelerdir. Cevap verdiği için bu sıfat fiildir. Peki seneye bize gelecek. Bu gelecekteki acak ecek bir zaman bildiriyor. Zaman bildirdiği için de arkadaşlar gelecek zaman ekidir. Ben buna sıfat fiil diyemem. Evet, devam ediyorum. Yırtılmış pantolon ile dışarı çıkma. Evet, yırtılmış kelimesini ele aldım. Buradaki mış ya sıfat fiil ekidir ya da geçmiş zaman ekidir. Öğrenilen geçmiş zaman ekidir. Nereden anlayacaktım? Sıfat fiiller isimlerin önüne geliyordu ve onları niteliyordu. Bakalım. Yırtılmış pantolon. Evet, pantolon isimdir ve buradaki yırtılmış kelimesi ismin önüne gelmiştir. Teyit ediyorum hemen. Nasıl pantolon? Yırtılmış pantolon. Cevap verdi bana. Demek ki ismi niteliyor. İsmi nitelediğine göre ve sıfat fiil eki olan mış ekini aldığına göre o zaman bu yırtılmış kelimesi sıfat fiildir diyeceğim. Bakın karıştıracak hiçbir şey yok aslında. Eğer mantığını kavrarsak, eğer gerçekten mantığını öğrenirsek, kurallarını öğrenirsek aklımızda da kalacaktır muhakkak. Lütfen ezber yapmayın, ezbere gitmeyin, kesinlikle anlamlı öğrenmeye çalışın, kalıcılığını arttırın. Tamam, anlaştık mı? Devam ediyorum. En sevdiği pantolonu yırtılmış. Buradaki yırtılmış yüklem görevindedir ve bir zaman bildiriyor. Zaman bildirdiğine göre buradaki mış eki zaman ekidir. Öğrenilen geçmiş zaman ekidir diyeceğiz. Tamam, devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sıfat fiillerle ilgili önemli bir başlığa daha geliyorum. Çok önemli bir başlığım. Başlığım adlaşmış sıfat fiil. Evet, çok önemli. Tekrar ediyorum. Adlaşmış sıfat fiil. Şimdi gençler, ne demek adlaşmış sıfat fiil? Sıfat fiiller ismi nitelerler. Yani ismin önüne gelirler. Buraya kadar problem yok. Tekrar ediyorum. Sıfat fiiller isimlerin önüne gelerek onları nitelerler. Eğer Sıfat fiilin arkasındaki isimler var ya, o isimler düşerse sıfat fiil adlaşır ve biz bu olaya adlaşmış sıfat fiil deriz. Tekrar ediyorum, beni çok dikkatli dinliyorsun. Tekrar ediyorum. Sıfat fiiller isimlerin önüne gelirler. Yani isimler sıfat fiilin arkasında yer alır. Sıfat fiillerin arkasında yer alan isimler düşebilir. Bu isimler düşerse sıfat fiiller adlaşır ve ben bu olaya adlaşmış sıfat fiil derim. Örneklerimizle daha iyi anlayacaksınız. Geziden dönen öğrenciler salona geçsin. Dönen sıfat fiildir. Öğrenciler de isimdir. Doğru mu? Sıfat fiilin arkasında hemen öğrenciler diye bir isim yer alıyor. Bütün sıfat fiillerin arkasında bir isim olur. Buraya kadar problem yok. Peki nasıl adlaşmış sıfat fiil yapacağız biz bu kelimeyi, bu sıfat fiili? Sıfat fiilin arkasındaki ismi düşüreceğiz. Düşürelim hemen. Geziden dönen öğrenciler salona geçsin cümlesindeki sıfat fiilin arkasındaki ismi düşürüp okuyalım. Geziden dönen öğrenciler değil de öğrencileri düşürelim. Geziden dönenler salona geçsin dersek işte biz bu olaya adlaşmış sıfat fiil diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bu da bizim için önemli. Lütfen dikkat edelim bu başlığa da. Tekrar ediyorum. Sıfat fiilin arkasında isim oluyor. Bu isim düşerse ben bu olaya adlaşmış sıfat fiil diyorum. Çok önemli. Peki devam edelim zarf fiille arkadaşlar. Zarf fiilin iki tane ismi vardır. Bağ fiil ve ulaç. Şimdi şöyle bir noktaya değinmek istiyorum. Bazı arkadaşlarınız diyor ki hocam işte zarf fiilde çok ekler var. Gerçekten de birçok ek var. İşte bu ekleri nasıl aklımda tutacağım? İşte Kenyalı Asiye diye bir kodlamamız var. Fakat ben o kodlamaya çok ılımlı bakmıyorum, çok olumlu bakmıyorum. Çünkü o kodlamada 2-3 tane ekimiz eksiktir. Ben şöyle bir açıklık getireceğim bu olaya arkadaşlar. Zarf fiille ilgili bir kodlama yapmıyorum. Onun yerine şöyle bir mantık yürütmek istiyorum. Şimdi isim fiil çok kolay aklınızda kalıyor zaten. Nedir isim fiilin ekleri? Mayışmak. Doğru mu? Aklınızda kaldı. Mayışmak, mayışmak. Bu kolay. Sıfat fiili nasıl kodlamıştık zihnimizde? Anası mezar dikecekmiş. Buraya kadar da problem yok. Gelelim zarf fiile. Şimdi siz soru çözerken fiilimsiyi buldunuz. Baktınız fiilimsiye.
İsim fiil eki olan mayışmak eklerinden biri yok o fiilimside. Bakıyorsun sıfat fiil ekleri olan anası mezar dikecekmiş eklerinden biri yok. Ama bu fiilimsi. İsim fiil eki yoksa, sıfat fiil eki yoksa o fiilimsi de. O zaman o fiilimsi ne olmalıdır? Zarf fiili olmalıdır tabii ki. Gayet basit bir yöntem arkadaşlar. Sizin işinize daha yarayacak bir yöntem. Tekrar ediyorum. Fiilimsiye bakıyorsun. Önce fiilimsiyi buluyoruz ya biz. Fiilimsiyi bulduk. Fiilimsiyi bulduktan sonra ekine bakıyorsun. İsim fiil eki değil bu. O zaman bu isim fiil olamaz diyorsun. Sıfat fiil eklerinden biri de yok burada diyorsun. O zaman bu sıfat fiil de olamaz bu fiilimsi. O zaman geriye ne kalıyor? Zarf fiil kalıyor. Yani sen zarf fiil eklerini bilmesen bile o fiilimsinin zarf fiile ait olduğunu bulabilirsin. Çok önemli. O yüzden Kenyalı Asiye Maden Dağı'nda gibi bir kodlama yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Benim söylediğim yöntem daha mantıklı. <clears throat> Soru çözerken uygulayın. Aklınızda daha iyi kalacağını göreceksiniz. Anlaşıldı mı? Devam ediyorum o zaman. Zarf fiilin eklerini bir okuyalım. Yine de aklımızda kalsın. Ken, alı eli, madan meden, ımca ince, ıp ip, ara kerek, dıkça dikçe. Önemli bu, bakın dıkça dikçe arkadaşlar benzeşmeye uğrayarak tıkça tikçe, tukça tükçe de olabiliyor. E e'ler, a a'lar bizim için çok önemli bir zarf fiildir. E e'ler ve a a'lar bir de rmez ve ramaz ikilemelerde oluşuyor. Bunu da bilelim. Casına cesine, maksızın meksizin, dığında diğinde, bu da önemli. Bu eklerimiz zarf fiile ait eklerimizdir. Hemen örneklerimize bakalım. Size söylediğim yöntemle anlatacağım arkadaşlar. Bakalım. Dereyi görmeden paçaları sıvama. Şimdi öncelikle size anlattığım kuralla yola çıkıyorsunuz arkadaşlar. Nasıl buluyorduk biz? Önce fiilimsinin türünü bulmuyoruz. Önce fiilimsiyi buluyoruz biz. Peki biz fiilimsiyi nasıl buluyorduk cümlede? Yüklemi atıyorduk. Geride kalan kelimelerden hangisi fiile benziyorsa o fiilimsiydi. Dereyi görmeden paçaları sıvama cümlesindeki sıvama yüklemdir. Yüklemi attım. Geride kalan kelimelere bakıyorum. Dereyi görmeden ve paçaları kelimeleri var. Hangisi fiile benziyor? Tabii ki görmeden kelimesi fiile benziyor. Çünkü görmekten geliyor. Fiile benzediği için bu kelime fiilimsidir diyeceğiz. Buraya kadar problem yok. Şimdi fiilimsiyi bulduk. Fiilimsiyi bulduktan sonra bu fiilimsinin türünü bulmamız gerekiyor gençler.
Peki bizim kaç tane türümüz vardı fiilimsiye ait? 3 tane. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil. Bakalım. Görmeden, madan, meden. Hemen aklıma getiriyorum fiilimsileri. Ekimiz madan, meden. Bakalım madan, meden hangi fiilimsi türüne aitmiş? İsim fiilin kodlamasını aklına getir. Mayışmak. Madan, meden isim fiile ait olabilir mi? Olamaz. İsim fiilin ekleri 3 tane. Ma, ış, mak. Olamaz. O zaman bu fiilimsi isim fiil değildir. Devam ediyorum. Peki sıfat fiile ait olabilir mi? Hemen sıfat fiilin kodlamasını aklıma getiriyorum. Anası mezar dikecekmiş. Anası mezar dikecekmiş kodlamasında madan meden yok. O zaman bu sıfat fiil de olamaz. Gençler geriye ne kalıyor? Zarf fiil kalıyor. O zaman bu görmeden fiilimsi zarf fiile aittir. Bakın bu kadar. Gayet basit bir yöntem. Soruları çöze çöze daha iyi anlayacaksınız. Devam ediyorum. El elin eşeğini türkü çağırarak arar. Arar yüklem. Yüklemi attım. Yüklemin dışında kalan kelimelerden hangisi fiile benziyor? Çağırarak kelimesi fiile benziyor. Neden? Çünkü çağırmaktan geliyor. Çağırmak fiil değil midir? Yani fiile benziyor. O zaman bu fiilimsidir. Buraya kadar problem yok. Fiilimsiyi buldum. Şimdi bu fiilimsinin türünü bulmam lazım. İsim fiil mi, sıfat fiil mi, zarf fiil mi? Hemen bakıyorum. Arak, erek. Arak burada benim ekim. Bakalım bu ek hangi türde var? Maışmak isim fiil. Arak burada yok. O zaman bu isim fiil olamaz. Sıfat fiilin kodlamasını aklıma getiriyorum. An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Sıfat fiilde de arak eki yok. O zaman bu sıfat fiil de olamaz. Peki isim fiil değil bu. Sıfat fiil de değil. O zaman bu ek kime ait olabilir gençler? Tabii ki zarf fiile ait olabilir. Gayet basit. Bu şekilde fiilimsi türlerini daha kolay bulabilirsiniz. Ve zarf fiilin ekleri fazla olduğu için en azından gözünüzde korkmaz bu şekilde. Devam ediyorum. Kol kesilirken parmak acımaz. Acımaz yüklem. Yüklemi attım. Hangisi fiile benziyor? Kol fiile benzemiyor. Parmak fiile benzemiyor. İsimdir bunlar çünkü makmek ekini almıyor. Ama kesilirken kelimesi fiile benziyor arkadaşlar. Kesmek. O zaman fiile benzediği için bu fiilimsidir. Fiilimsiyi buldum. Şimdi bu fiilimsinin neyini bulacağım? Türünü bulacağım arkadaşlar. Bu fiilimsi isim fiil midir, sıfat fiil midir, zarf fiil midir? Bakıyorum ken.
Maışmak isim fiile ait bir ek değil bu. Anası mezar dikecekmiş. Sıfat fiile ait bir ek de değil bu. O zaman geriye ne kalıyor? Zarf fiil kalıyor. Yani bu ken eki zarf fiile aittir demek ki. Bakın arkadaşlar, zarf fiil ekini bilmeseniz bile çözebiliyorsunuz. Siz yine de bilin, yine de öğrenin ama gözünüzde çok büyütmeye gerek yok. Tamam mı? Güzel yöntemlerimiz var çünkü. Devam ediyorum. Çocuklar konuşa konuşa yanımızdan geçtiler. Geçtiler yüklem. Yüklemi attım. Bakıyorum hangisi fiile benziyor? Konuşa konuşa. Konuşmak çünkü fiildir. O zaman bu fiilimsidir. A ağlar kime aitti? Zarf fiile aitti. Unutmayın A A, E E, R mez ve ramaz arkadaşlar ikilemelerde ortaya çıkıyor. Bakın alt cümlede de var yine. İçeri girer girmez konuşmaya başladı. Şimdi bazı arkadaşlarımız bu girer girmez ikilemesindeki mezi sıfat fiil olarak alıyor. Sıfat fiil olarak alamazsın sen çünkü onun önünde er, r eki de var ve bu bir ikilemedir. Sıfat fiiller ikileme şeklinde olmazdı. Tek kelimeyle oluşurdu. O yüzden girer girmez ikilemesi zarf fiile aittir. Çünkü r mez olarak ekini alıyorum ben. Sadece mez değildir arkadaşlar. Evet, o mahalleden ayrılalı tam 3 yıl olmuş. Olmuş yüklem. Attım yüklemi. Hangisi fiile benziyor? Ayrılalı. Ayrılmak fiile benzediği için fiilimsidir arkadaşlar. Bakalım alı eli hangi fiilimsi türüne ait? Maışmak. İsim fiilde alı eki yok. İsim fiili sildim. Bu isim fiil olamaz. An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Burada alı ekine ait bir şey yok. O zaman bu alı eki sıfat fiile de ait olamaz. Geriye ne kalıyor gençler? Geriye zarf fiil kalıyor. Demek ki bu alı eki kime aittir? Zarf fiile aittir diyebiliriz. Evet gençler, dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde zarf fiillerle devam edeceğim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.